Evet. Yiyin bakayım, yiyin, afiyet olsun. Vay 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 vay. Vay benim güzel kuzularıma. Vay ne kadar da güzel yiyorlar. Ne kadar da güzel yiyorlar. Yiyin bakalım, yiyin. Nerede anneniz? Yiyin, yiyin. Afiyet olsun kuzularıma. Hah. Afiyet olsun. Vay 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 vay. Kenardan ye, korkma oğlum böyle. Kenardan ye. Hepsi de sizin. Hadi gel, gel oğlum gel. Gel, gel hadi. Ye bakayım oğlum ye. Hadi aslanım ye. Uf. Yok kuzum, korkma. Hay benim güzel oğlum. Yok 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 oğlum. Yok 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 yok. Canımsın sen, canımsın, canımsın. Al böyle al ye, hadi ye. Tamam ye. Anne gelmiş buraya yavrulamış. Gördüğün gibi baraka bir yer. Burada çok soğuk. Uf. Bunlar da bizim can dostlarımız, can dostlarımız. Yiyin bakayım ulan. Yiyin ulan, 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 ulan. Korkma, korkma. Bak burada da var, burada da ye. Ye, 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 ye. Anneler nerede bilmiyorum. Muhtemelen birazdan gelir. Nasıl açlar hayvanlar, nasıl açlar?
Tamam. Gel oğlum gel. Korkma. Gel. Tamam gel yemeğini ye, gel.
Sen neredesin kaç gündür? Ehe, şerefsiz seni, şerefsiz seni, şerefsiz. Bu da gelmiş. Hayır, hayır oğlum, hayır, kavga yok. Bak oradalar. Hayır. Hayır. Hayır, kavga yok. Çok kızarım. Hı. Gel. Akşam olunca yemek için toplanıyorlar. Aslanım oğlum, aslanım. Aslan, aslan. Gel bakalım, gel. Koca kafa gel. Hayır, hayır, gelme buraya. Karnınız doydu, gidin daha. Hadi oğlum git. Hadi yavrum.
Ne var ne? Neye gelmişsin? He? Neye geldin? Edepsiz. Edepsiz. Neye geldin? Neye geldin? Kızım, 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 kızım. Gel, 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 gel. Seni gündüz aradım yoktun. Eşek oğlu eşek seni. He? Sen neye geldin sen? Acıktın mı kızım? Sen acıktın mı? Sen acıktın mı? Al bunu kocaman. Al götür hadi. Gel, gel yavrum gel. Gel kızım gel, mama da vereceğim sana. Gel hele gel eşek oğlu eşek, sen neredesin hele ye. Hele ye kızım, hele ye onu hadi. Hadi ye. Çabuk ye kız. Edepsiz seni, edepsiz. Edepsiz seni, edepsiz. Sen aç değilsin, aç olsan yesin. Dur öbürünü çağırayım. Geldiğimi gördün değil mi? Hadi köpek seni. Aslan. Oğlum, oğlum, oğlum. Gel bakalım, gel, gel, gel hele, gel. Gel hele, şımarık seni. Önceden kaçıyordun beni görünce. Git al. Git al hadi. Git onu al. Hadi. Balık da yememişsin. Ye onu. Ha sen manita nerede? Git onu da al gel. Hayır, hayır, onu al. Dur, dur, dur oğlum dur. Git. Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum, dur aslanım benim. Sen niye gözlerin yaşarmış? Niye, niye, niye? Niye gözlerin yaşardı sen? Dur, dur oğlum, dur, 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 dur. Hayır. Al bakalım. Hadi bakalım. Hadi aslanım. Hadi git. Hadi ye oğlum. Afiyet olsun oğluma. Hadi. Beni gördü. Dört nala geldi it oğlu it. Ya, ya yine. Yine var, yine vereceğim. Senin hakkını günlük getiriyorum. Daha doğrusu sizin.